Evet.
Evet, şimdi Yaşam Vadimizin daha önce açılışını yapmıştık Beylikdüzü Belediye Başkanı iken ve o zaman Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'yla birlikte yapmıştık bu açılışı. O zaman da demiştik buranın sonrasında inşallah hep birlikte sahile kadar tamamlayacağız diye. Şimdi İSKİ Genel Müdürümüz ve Genel Müdür Yardımcımız da bazı bilgileri veriyor ki e, yaklaşık e, altı kilometreyi aşkın bir hattı oluşturan bir milyon iki yüz elli bin metrekareye yakın bir alanı kapsayan kocaman bir e, yeşil alan mutluluk veriyor etrafına, çevresine. E, bundan dolayı biz de tabii çok mutluyuz, e, keyifliyiz böyle bir alanı ilçemize kazandırmış olmanın. beş altı yıllık emekle aslında ne kadar e, ulvi, ne kadar değerli işler e, yapabileceğimizi de bize e, gösteriyor. Ben hep söylüyorum, bu şehirde, bu ülkede e, vakit kaybetmeden, e, birbirine zorluk çıkartmadan, dayanışma içerisinde olduğumuzda, teknik arkadaşlarımızın öngörülerini dinlediğimizde, bütçeleri ahlaklı kullandığımızda gerçekten kalıcı ve e, hayat devam ettikçe de güzelleşen ve güçlenen projeleri var etmek çok mümkün. E, sadece şu e, alanda ürettiğimiz saygılar, yeşil alan bile İstanbul'da her kişiye ekstra bir metrekare yeşil alan sundu.
Merhabalar.
Saygılar. Her kişiye bir metrekare yeşil alan sundu ekstra. Yani düşünsenize, işte böyle bir süreç tarifi yaptığınızda aslında bu kentte dünyanın en yeşil şehirlerinin başına e, ulaşmakta hiç zorluk yaşamayız. Ve biz e, İstanbul'da şu an yirmi bir noktada yaşam vadileri çalışmamıza devam ediyoruz. Bu kapsamda hedef yirmi milyon metrekareye e, bu şehirde ulaşmak. E, burası gerçekten çok renkli. Biz neyi hayal ettik, neyi ürettik ve neye e, ulaştık? E, bunu e, İstanbulluların gelip görmesini de e, dilerim. E, bizim ilk dönemde buraya başladığımızda e, sevgili Mehmet Çalık Başkanımız e, başkan yardımcımızdı. E, şimdi Beylikdüzü'nde belediye başkanı. E, hem bu süreçte bizimle çok değerli işbirliği yaptı. E, o da sağ olsun Beylikdüzü'nün farklı noktalarına yeşil alan kazandırma seferberliğimize tam gaz devam ediyor. E, yani gerçekten bu şehrin çok güzel bir şehir olması için ortaya koyduğumuz değişimi ve dönüşümü e, çok rahatlıkla buranın halkı son on yılında özetleyebilir. Az önce açılış konuşmamda da söyledim. Ben burayı e, otuz otuz iki yıl önce neredeyse hayal etmiştim. Sonra bu hayalimi birkaç sene içerisinde doksan üç, doksan dört, doksan beşli yıllar içerisinde Bahçeşehir'de, eski adıyla şimdi Başakşehir'de olan Bahçeşehir alanında saygılar aşağıda olabilir. Gölet mevkii benim hararetimi daha da arttırmıştı. Başakşehir'deki Bahçeşehir bölümündeki gölet. Ve o zaman burası, buraya ne yazık ki hafriyatlar dökülüyor. Burada biz hayatı değiştirmenin keyfini yaşıyoruz. İyi günler, sevgiler. Ve biz şimdi ne noktadayız? Burada bir milyon iki yüz elli bin metre yeşil alanı Yaşam Vadisi ile Beylikdüzü halkına kazandırıyoruz. Ama ne yazık ki Başakşehir bölgesindeki o zihniyet değişimi, o akıl e, ve teknikten uzak olma anlayışı, e, bir avuç insanı mutlu etme çabası o güzelim göleti ortadan kaldırdı. İşte iki farklı yolculuğun nasıl tezat olduğunu e, görmek adına sıkı bir örnek. E, ben halkımıza e, hayırlı olsun, e, gelsinler burada yürüsünler, mutlu, özgür bir ortamı yaşasınlar. En çok da çocuklarımız ve gençlerimiz adına e, mutlu oluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Burada mı sunum yapacağız? Tamam.
Evet başkanım. Orada devam.